Ama yani bu öyle bir şey ki arkadaşlar. Şimdi seviye atladıkça, ilerledikçe burada yapacağınız şeyler değişiyor. Benim üzerime böyle biri çullansa, tamam mı? Veya benim seviyemde biri. Abi çeviririm, havaya kaldırır, burada kırarım kolunu yani. İtiraz ediyorsun haklı olarak. İnsanın ilk yapmak istediği şey burada adam ya böyle yapmaz da böyle tutarsa. E başka bir şey yapıyorum. Ya böyle yapmaz da böyle yaparsa. Binlerce teknik var arkadaşlar. Bir yerde bir teknik olmuyorsa başka bir şey yapılır. Bazen de olmaz gerçekten. Bir uygulayıcı her zaman bütün, yani şöyle bir şey var. yüzde yüz bir teknik bütün her yerde çalışma ihtimali yok. Bunu ben sürekli söylüyorum yani. Bir teknik biliyorum yüzde yüz herkese çalışır. Yok abi öyle bir şey. İşin içerisinde çok fazla şeyler var, değişkenler var. Güç, hız, teknik, boyut, uygulayıcı, defans yapan, herifin tutuşu, bilmem her şey değişiyor yani. Ama benim size gösterdiğim şeyler burada basit ve çalışan şeyler. Hepsi yapılmış, denenmiş ve daha önce defalarca yapılmış şeyler. Misal veriyorum, burası bir meskun mahal, ev içerisindeyiz. Bir operasyon yapacağız, askeriz.